Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sağlığımı merak edenler için kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar taburcu olduk. Evimizdeyiz. Ev içerisinde yürüyorum. Herhangi bir ağrımız, sızımız yok. Önümüzdeki hafta içerisinde de kontrollerimiz var. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Bunu da antiparantez videonun başında belirtmiş olayım. Dualarınıza devam edin. Siz dua ettikçe işlerimiz rast gidiyor, denk gidiyor. Herhangi bir sıkıntı, aksilik, terslik olmuyor inşallah. Evet, şimdi bu videomuzda yine endeksi, arındırmasız hisseleri, altını, gümüşü ve çokça geçen hafta gündem olan TUKAŞ hissesini değerlendireceğiz. Biliyorsunuz en son Cuma günü taban kapatmıştı. Hiç kimse ortalıkta, piyasada yoktu. Her zamanki gibi. Fakat yine kimse TUKAŞ ondan sonra konuşmazken biz TUKAŞ'tan bir potansiyel görmüştük. Yine taban oldu. Tekrardan TUKAŞ'ı analiz edeceğiz. Kimse analiz etmezken. Evet, endeksle başlayalım. Endekste işin aslı ben yine iki hafta önce bir video çekmiştim. O videodaki görüşlerim aynen geçerli. Şurada bir direncimizin olduğunu, buranın kritik olduğunu ve o direncin geçilmesi durumunda yukarı doğru ivmeleneceğimizi söylemiştim. Şu anda T L bazlı endeks on bir bin iki yüz otuz bir direncine doğru gidiyor. En tepe nokta. Yani bu ne zaman? En son yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört, yani geçen yıl ki tepemiz, en yüksek tepe. Burayı test edeceğiz önümüzdeki hafta. Bakalım bura aşılacak mı, aşılmayacak mı? Aşılırsa zaten on iki bine doğru gider. Kalıcılık sağlarsa. Fakat esas hikayenin ben dolar bazlı, e, endekste olduğunu düşünüyorum. Orada da şu beyaz ve yeşilin önemli iki yüz altmış kaç şu anda? Dolar bazlı şöyle açalım. iki yüz altmış dört. Şu anda iki yüz altmış dört iki yüz altmış beş dolarında üstünde kapatmışız. Yani elli günlük, elli haftalık hareketli ortalama ve yüz haftalık hareketli ortalamanın dirençlerinin çok çok önemli olduğunu söylemiştim. Şimdi burada yukarıdan aşağı baktığımız zaman beyaz, şunu kırmızı yapayım.
bir düşen trend var. Bununla yeşil birleşiyor. iki yüz yetmiş altıda bunlar birleşecek. iki yüz yetmiş altı geç o videoda iki yüz yetmiş yedi idi hatırladığım kadarıyla. Dediğim gibi bir puan iki puan bunlar oynar, gayet normal, o kadar önemli değil. Şu yeşil direncin üstünde ve şu düşen trendi kırıp kalıcılık sağlanacak mı, sağlanmayacak mı? Bütün mevzu bunun etrafında toplanıyor. Buralar çok çok önemli olacak BIST yüz endeksi için. Dolar bazlı iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş beş işte dirençlerini önümüzdeki hafta takip ediyor olacağız. Hisseler de genel olaraktan da epey bir yukarılara doğru geldi. Buralardan kar satışlarını falan vesaire gelmesi gayet normal karşılanmaları, e, karları realize etmekte, e, eğer hedefine gelen, dirence gelen hisselerde fayda var diye düşünüyorum önümüzdeki hafta. Evet, endekste durum bu şekilde arkadaşlar. Dolar bazlı grafiği önemsiyorum. Buradan takibimi yapacağım. T L bazlı da dediğim gibi şu on bir bin iki yüz otuz bir direncini takip ediyor olacağım. Efendim, altına bakacak olursak ons hafif kırmızı kapatmış. Burada şöyle bir yatayda al ver devam ediyor. Bakın şu tek çizgi şu düşen trend çizgisi üzerinde gene dirence gelmiş. Buradan tekrar satış mı yiyecek? Aşağı yeşile doğru gevşeyecek mi? Onsu hep birlikte göreceğiz. O trendi bir türlü kıramıyor. T L bazlı bakacak olursak da işte burada doların etkisi gözüküyor. Dolardan dolayı da hafif hafif dolar da yukarı doğru gidiyor. T L bazlı yukarı doğru e, yine yoluna devam ediyor. Şöyle bir trend çizecek olursak buna da şöyle bir yol haritası belirleyebiliriz. İşin açıkçası şuradan yapalım. Arkası önü belli olsun. Şuradan birinci temas, ikinci temas, Şöyle yapsak. Evet. Şunu da klonlayalım. Şöyle majör bir trendimiz, kanalımız olsun. Daha önce de dedik işte bu altının T L bazlı gideri beş bin liraya doğru gider. İşte dört dokuz yüz beş bin hedefi var. Adım adım yukarıdaki trend hedefine doğru gider. Bir bakarsın bir yerden bir kriz patlar, dolar patlar, savaş patlar. Patlar dört bin dokuz yüz yirmi. Şu andaki görünen hedef. Yani iki bacak var. Ya onstan gidiyor ya doların değer artışından gidiyor. E, gram T L'de yön yukarı arkadaşlar. Gram gümüş. Gram gümüş de aynı şekilde işte elli lirayı bulduk. iki lira üç lirayken beş lirayken bu gram gümüşün buralara geleceğini söylemiştik. Ki nitekim de geldi. Ee, devam da ediyor. Etmeye de devam edecek görüntüsü var. Yani öyle parabolik bir yükseliş, dik bir yükseliş var ki trend çizgisi dahi çizemiyor. Şu hacime bakın ya. Aldı başını gidiyor. Yani şöyle çizsek olmaz. Buna bir geniş zamanda trend temelli fibo çekmek lazım. Günlükte de baktığımız zaman kırk dokuz elli hedefimiz zaten vardı. Orayı geldik. Şu anda elli beşe mi gidiyor? Evet, elli beşe doğru gidiyor arkadaşlar. Gümüş, altın, T L bazlı yön yukarı. Şimdi gelelim arındırmasız hisselerimize. Bimaş'tan başlayalım yukarıdan aşağı. Evet, Bimaş'a mini bir yükseliş gerçekleştireceğini, beş yüz kırk dörde doğru niyetinin olduğunu, e, malum bu bizim kazadan önce söylemiştik. Şuralarda bir yerdeydi. Oralara doğru da hemen hemen gelmiş, yaklaşmış. Bakalım burada ne yapacak? Burası direnç bölgesi. Bu direnci patlatabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Şöyle bir aylığına genel itibariyle baktığım zaman epey bir toparlanma var yalnız.
Ee, fakat aşağıdan tekrardan bir güç toplayaraktan gelmesi daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Veya trendimi kırdıracak. Hep beraber izleyeceğiz. Bimaş kritik noktaya gelmiş. Karar noktası burası. Ya aşağıdan güç toplayıp yukarı gidecek ya da o trendi patlatacak. Bakalım önümüzdeki hafta ne olacak? Albaraka ne yapıyor? Albaraka'da usul usul yoluna devam ediyor. Negatif uyumsuzluk var. Tetiklenmiş değil. Trendine devam ediyor. Ee, şu an için tek sıkıntı negatif uyumsuzluğun oluyor olması. E M A yirmi birin üzerinde kaldığı müddetçe, yani kırmızının üzerinde kaldığı müddetçe sıkıntı yok. Fakat alt göstergeler zayıflık gösteriyor. Ona da dikkat etmek lazım. Binho ne yapıyor? Binho da üç yüz elliye doğru niyetlenmiş. iki, iki yüz günlük hareketli ortalamalarını da üstüne attı. Burada da elli haftalık hareketli ortalama direnç iki yüz doksan iki. Bakalım buradan mı bir kar satışı gelecek yoksa üç yüz elliden mi? Hep beraber göreceğiz. Hangi direnci tahtacı çalıştıracak. Bossa ne yapıyor? Bossa da yukarı doğru on yirmi dokuza doğru niyetlenmiş gidiyor. Pozitif havayı da arkasına alaraktan on yirmi dokuz direnci bunun niyetli olduğu yer. Hacim plan gayet güzel. Ebebek ne yapıyor? Ebebek de iki yüz günlük hareketli ortalama direncine gelmiş. Öyle mız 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 devam ediyor. Bakalım ne olacak? Buradan bir düzeltme mi yiyecek yoksa yoluna devam edecek. Yukarıdaki elli dört direnci çok önemli diye düşünüyorum. elli dört direncini Ebebek'te dikkat. Eksun Gıda, bu da işte bak hep hisseler dirence gelmiş. Yeşil hareketli ortalama direncinde bir kar satışları falan bu direnç bölgelerinde gelmesi gayet normal arkadaşlar. Ki nitekim de ona da niyetli Eksun.
Eskom ne yapıyor? Eskom'a bakalım. Eskom'da iki yüz günlük hareketli ortalamayı geçmiş. Burada güç topluyor. Stok soğumuş. İyi de hacim var. Bakalım dört otuz üç ve beş yirmiye doğru gidebilecek mi? Haftalığına baktığımız zaman Eskom'un burada bir yeşil direnç var. Hacim de gayet güzel. Önümüzdeki hafta bakalım dirençler patlayacak mı? Fuzul G O, evet, Fuzul G O Hacı Yatmaz en sonunda ne düşem ne çıkarım derken yani tahtacı yukarı doğru hisseyi sürdü ve kırk iki lirada dinlendiriyor. Ara direnç burası. Burayı da patlatırsa zaten elli bir lira bunun yeni trend tepesi hedefi olur. Bakın burada ip gibi durduruyor. Burada bir flama yaptırıyor günlükte. Dinlendirecek. Ondan sonra yukarıya götürecek. Belli oldu. Eskom'a baktık. Fuzul G O. Gündoğdu Gıda. Evet, bu da mızmızlanıp duruyordu. İyi toparladı gitti. yetmiş altı liraya doğru gitme niyeti var. En sonunda iki, dört, beş haftadır yön yukarı. Körfez G O çok sert düşmüştü bu. İyi toparladı yukarı doğru. Buradan güç toplayıp tekrar yukarılara doğru gitme niyeti var diye düşünüyorum bu hisse için. Bakın şurada altı otuz dört bunun potansiyel, e, hedefi olabilir. Bu çanağı tamamlatabilir. Yalnız şu hareketli ortalamaları patır patır aşağı alması lazım. Alımlar var. Hacim güzel. Körfez G O'da. Kızılbük ne yapıyor? Kızılbük de usul usul yoluna karınca misali devam ediyor. Toparladı gidiyor. Bir sıkıntısı yok gördüğüm kadarıyla. Yunsa ne yapıyor? Yunsa da iyi toparladı. Dirence gelmiş bakın. Beyaz direnç günlükte ne durumda? Günlükte de bir düzeltme gelecek gibi duruyor. Bahadır Kimya. Bahadır Kimya'da sert patlattı yukarı doğru. Buradan güç toplayıp yukarı altmış altı ve doksana doğru gidecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Genel vaziyeti pozitif gözüküyor. Bahadır Kimya'nın hacimde güzel.
Bin bin ulaşım. Bu da alttan yukarı toparlanma niyetinde. Bu yeşil iki yüz on altı ve iki yüz yirmi dört bunun potansiyel hedefleri olaraktan önünde duruyor. Burası zaten yatay destekti. Bu yatay destek çalıştı. Evet. Dağı Yatırım Holding. Adamlar bu yukarılarda aşağı yukarı aşağı yukarı tepelerde alvere devam ediyorlar. Bir tavan bir taban. Buralar tehlikeli bölgeler arkadaşlar. Hissede daha önce dediğim gibi inanılmaz gitmiş. Kazanan kazanmış. Yatırımcısına iyi kazandırmış. Tepelerde gezinip duruyor. İz Yatırım Holding işte yukarı gitti. yetmiş yedi çok sert gitti. Aşağıdan tekrar güç toplayıp yukarı doğru gitme niyeti var İz Yatırım Holding'de. Bakalım nasıl toparlayacak. Çok sert hareket ediyor bu hisseler. Polho. Polho da elli günlük hareketli ortalama üzerinde gezinip duruyor. Yatayda. Bakalım bu aynı Fuzul G O'da olduğu gibi acaba kanal mı katlayacak? Ona bir bakalım şöyle. Bunu bir türlü düşürmedi tahtacısı. Katlayıp yukarı mı götürecek? Şunun dolar bazlısına bir bakalım. Evet, dolar bazlı da bir potansiyel var. Şimdi doğrusu şuralara doğru gitmeye kalkarsa bu hisse o kanalı katlar. Aşağıda düşürmüyor tahtacısı. Bakalım gücünü kuvvetini toplasın ne yapacak? Şu stokastiği haftalık periyotta izleyelim. Şöyle bir tekrardan yeni yükseliş dalgası başlatırsa sıfır on dört dolara doğru gidebilir. Samat ne yapıyor? Samat da patlattı ve şu yeşile doğru gidecek gibi duruyor. otuz bir elli haftalıktaki hedefi. Günlükte de çok sert gidiyor yukarı doğru. İşte malı topladılar. Yukarılarda bir yerde burada bir kar satışları. Şu yeşil bölgesine otuz bir elli direncine dikkat diyorum Samat'ta. Trend G O bu bir türlü Yani işleri uzattı. Yukarı doğru hareket etmiyor, edemiyor. Ama bir yandan da yukarı tetiklenebilecek havası var. Hacim güzel alımlar var. on dokuz yirmi bir ve yirmi beş bunun potansiyel hedefleri olaraktan gözüküyor. Bakalım fiyatı yukarı doğru tahtacı ne zaman tetikleyecek? Hep birlikte göreceğiz. Katılım ev. Katılım evde yavaş yavaş güç toplayıp yoluna e, usul usul devam ediyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ve son olarak da gelelim Tukaş'a. Evet, Tukaş çok sert gitti. Yukarıda üç altmış iki direnci, ara dirence takıldı. Oradan taban yedi. Günlükte baktığımız zaman bir sıkıntı yok. dört saatlik, saatlik. Şöyle bakacak olursak üç kırk dört ve iki doksan dört, iki seksen yedi aşağı doğru önümüzdeki haftada böyle bir şu özellikle üç kırk dörde, üç on dörde doğru gevşemesi beklenir. Böyle sert giden hisselerde maalesef sert satışlar, kar satışları gelebiliyor arkadaşlar. Ama ve lakin haftalık periyotta baktığımız zaman hikaye yeni başlıyor. Kimse size bunu söylemez. Bakın haftalık periyotta daha yeni almamı gelmiş. Yani sistemin almamı, alın satın yatırım <laughs> tavsiyesi vermiyorum, aman dikkat. Haftalık periyotta iyi bir mum var. Ee, olay yeni başlıyor. Bu aradaki kar satışları, buna amiyane tabirle keriz silkelemesi derler. Kerizleri dökecekler. Ondan sonra yoluna tren tepesine doğru bunu burada durdurmazlar. Şöyle beş otuz dokuza doğru bulan tahtacısı, piyasa yapıcısı götürür diye teknik olaraktan tahmin ediyorum arkadaşlar. Tutar tutmaz, olur olmaz bilemeyiz. Bizimkisi sadece e, teknik analiz, teknik verileri sizler için yorumluyoruz. Yatırım kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi değildir. Daha önce Kızılbük'te falan vesaire birçok hissede yaşadık bu gibi piyasa oyunlarını. Şimdi de burada yaşıyoruz. Bunlar bu piyasanın normal olan nasıl desem cilveleri. Nasıl ki tabana sevini-, tavana seviniyorsanız tabana da katlanacaksınız. Yani Nasrettin Hoca'nın kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun dediği hesap. Tavana seviniyorsanız tabana da katlanacaksınız arkadaşlar. Burada bir tek düze kırk beş derece devamlı yukarı giden bir piyasa yok. Düşe kalka yoluna gidecek. Ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Gerekli düzeltmeler yapıldıktan sonra Tukaş yoluna kaldığı yerden devam eder diye e, tahmin ediyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi al sat tut demiyorum. Herkese bol kazançlar. Yeni içeriklerden, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.